Hocam merhaba.
Merhaba Cihan'cığım.
Omuz eklemi ile ilgili çektiğimiz video bayağı rağbet gördü ve arkadaşlar diğer kas grupları ve eklemlerle ilgili sorular sordu. Bugün de bize kalça eklemi ile ilgili bilgi aktarır mısınız?
Herkese iyi akşamlar dilerim öncelikle. Omuzla kalçanın bir benzerliği var. Oradan bahsetmek istiyorum. Veya konuya oradan girmek istiyorum. Kalça ekleminin yapısıyla omuz ekleminin yapısı aslında aynı. Yani bir soket ekleminden bahsediyorum. Bir iç bükey yüzey var ve bir dış bükey yüzeyle bu eklemler oluşuyor. Omuzda hatırlayalım. Glenoid boşluk vardı skapulada ve ona uygun gelen humerus'un kapitulum vardı. Kalçaya baktığımız zaman kalça ekleminde de ilium kemiklerinin asetabular çerçevesinin iç bükey yüzeyiyle femur kemiğinin kapitulumunun oluşturduğu bir kalça eklemi oluşumundan bahsedebiliriz. Yapı olarak, şekil olarak aynıdır. Fakat hareket sınırlılığına gelince hareket sınırlılığı kalça ekleminde omuz kadar değildir. Çünkü skapulanın hareketliliği ile kalça ekleminde iliumların veya pelvisin hareketliliği biraz sınırlıdır. Bunun nedenlerinin başında da sakroiliak eklem dediğimiz sakral vertebralarla ilium kemiklerinin yapmış olduğu sakroiliak eklem kısıtlaması söz konusudur. Buradan da şunu söyleyebiliriz. Yapı olarak birbirlerine benzemelerine rağmen sakroiliak eklemlerin sınırlamasıyla kalçanın hareketi kısıtlıdır. Kalça eklemi aslında bir taşıyıcı eklemdir. Gövdenin ileriye taşınmasını sağ kalça ve sol kalça, dolayısıyla alt ekstremite ile sağlayabiliriz. Koşma, yürüme gibi günlük hayatımızdaki basic hareketler kalça eklemindeki bu söylediğim şekilde fleksiyon ekstansiyon dengesiyle peş peşe yapılaraktan günlük aktivitelerimizi sağlayabiliriz. Şimdi burada kalçayı iyi değerlendirebilmek için kalça eklemindeki hareketleri planlar çerçevesinde düşünmemiz gerekiyor. Örneğin sagital planda kalçada fleksiyon ve ekstansiyon hareketleri yapılabilir. Sagital planı anlatmak istemiyorum ama vücudun önündeki düz plan, vücudu iki eşit parçaya bölen plan diye özetlersem, uyluğun ön yüzünün gövdeye doğru yaklaştırılması fleksiyon, uyluğun arka yüzeyinin arkaya doğru yani posteriora doğru gittiği şekilde de biz ekstansiyon diyebiliriz. Burada bazı kaynaklarda fleksiyonun ve ekstansiyonun diz bükülerek veya bükülmeden yapılış şekillerine bağlı olarak da aktif veya pasif fleksiyon ve ekstansiyon tabirlerini de tanımlamalarını da atlamayalım. Diz bükülerek yapılan fleksiyon ve ekstansiyonların pasif olduğunu, diz bükülmeden yapılan fleksiyon ve ekstansiyonun aktif olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışındaki planımız frontal plan, vücudun önündeki plan. Burada kalça ekleminin yaptığı hareket iki şekilde: uyluğun veya alt ekstremitenin yana açılması, merkezden uzaklaştırılması, abduksiyon. Yapılmış abduksiyonun tekrar yerine dönmesi, Veya ilave olarak diğer yöne doğru gidiyor olması da adduksiyon veya birleştirilmiş adduksiyon diye tanımlanabilir. Bu planlar ve hareketlerden sonra ilgili hareketleri yapan kaslardan bahsetmek istiyorum. Fleksiyon, uyluğun ön yüzünün sagital planda gövdeye yaklaştırılması hareketiydi, hatırlayalım. Biraz önce söyledim. Bu hareketi üstlenen aslında derin katta bulunan iki tane prime movers veya işte agonist kas diyebileceğim hareketi üstlenen kaslarımız var. Bunlardan bir tanesi iliopsoas kasımız. Yani lumbar vertebralardan kaynaklanarak femur boynuna kadar uzanırlar. Derin katta bulunurlar. Iliopsoas majör ve minör şeklinde iki gruba ayrılabilirler. Onun dışında ikinci kasımız iliacus kasıdır. İlyumun çerçevesini tamamlayarak bir yelpaze ile uyluğun boynuna doğru yapışan bir kastır. Bu iki kas olmazsa olmaz fleksiyonu üstlenen kaslar olarak geçebilir. Bunun dışında tensor fasciae latae, sartorius, gracilis gibi uyluğu kat eden, çaprazlamasına kat eden kaslarımız, uyluğun yanında seyreden tensor fasciae latae gibi kaslarımız, latae gibi kaslarımız da kalçanın fleksiyonunda aktif rol oynarlar diye söyleyebilirim. Kalçanın ekstansiyonunda ise söyleyebileceğim kaslar aslında başlık olarak gluteal kaslardır. Gluteal kaslarda biliyorsunuz maximus, medius ve minimus şeklinde, yani small, large, medium size'ları şeklinde özetleyebileceğim pelvisin özellikle iliumun dış yüzeyine yapışmış 3 parça kas şeklinde ekstansiyonu üstlenen kaslar olarak karşımıza çıkabilirler. Özellikle frontal plandaki abduksiyonu üstlenen kaslar veya kas dediğimiz zaman da karşımıza çıkan kasımız gluteus medius kasıdır. Bu kasımız abduksiyonda aktif rol oynayan ve pelvis stabilitesini sağlayan önemli bir kasımızdır. Frontal planda adduksiyonu yapan kaslarda adduktor magnus, longus, brevis diye uyluk iç gruptan yer alıp uyluğun içinden bir yelpaze şeklinde pubise yani apış arasına doğru uzanan kaslar olarak karşımıza çıkabilirler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinize iyi seneler diliyorum. Görüşmek üzere.